Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Elçin Sangu ile Barış Arduç'tan yeni görüntüler geldi. Çiftin muhteşem, birbirlerine uyumlu olan montajlı karelerini ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de memnun kalırsınız. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.